T V Bolu nokta com.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız ilk önce herkese kutlu olsun. E, mahalle muhtarımız Nuray Hanım'ın yapmış olduğu etkinlik e, bu mahalle için bir ilk oldu. E, çocuklarımızı e, belediyenin düzenlediği katılımları yapılması için düzenlenen e, yerlere götüremeyen aileler mahallede olduğu için daha yakın, ulaşımı daha kolay olduğu için buraya katılım sağladı. E, biz bundan çok mutluyuz. Katılım da çok güzel oldu. Ben de çok mutluyum böyle bir etkinliğin içerisinde bulunduğum için. Öncelikle muhtarımıza çok teşekkür ediyorum ve mahalle halkımıza hepsi el, e, hepsi elinden gelen her şeyi yaptı. E, bir topluluk olduğumuzu bir kez daha burada e, çocuklarımızla birlikte var olduğumuzu göstermiş olduk. Herkesin bayramını kutluyorum.
yirmi üç Nisan'da ben çok mutluyum. yirmi üç Nisan benim bayramım olduğu için e, hep onlar öyle yirmi üç Nisan'da hep böyle hazırlıklar yaptığımız için çok mutluyum.
yirmi üç Nisan olduğu için, yani çocukların günü olduğu için mutluyum. Böyle ağzımızda kaşık bir top götürüyorduk ya, ben ona katıldım, kazandım zaten.
Mutluyum. Yani Atatürk'ümüze armağan ettiği yirmi üç Nisan, yani çok mutluyum. Muhtar ablamıza teşekkür ederiz.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun ilk başta. E, ikinci olarak bu programı düzenledikleri için onlara teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir e, program olmuştu. Teşekkür ediyorum.
Umutkent Mahallesi Nuray Akmaz ben. Ee, ilk senemde benim yirmi üç Nisan hayalimdi. Böyle bir organizasyon yapmak istiyordum fakat pandemiden dolayı maalesef yapamadık. Ee, bu sene böyle güzel bir fırsatımız oldu. Çok da yoğun, çok da kalabalık. Diğer mahallelerimizden gelenler de var. Ee, Umutkent Mahallemizin çocukları bunlar.
Biz böyle bir bayram hiçbir ülkede yok. Sadece bizim ülkemizde Mustafa Kemal Atatürk'ün e, bizlere armağanı, bizim çocuklarımıza armağanı, geleceğimizin teminatı çocuklarımıza armağanı. Benim hiçbir zaman yirmi üç Nisan neşem gitmedi. E, kırk yaşına da gelsem, elli yaşına da gelsem hiçbir zaman bitmeyecek bir neşe bu. Ve devamı gelsin, kutlayalım. Hiçbir şekilde çocuklarımızı bundan mağdur etmeyelim. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. T V Bolu'ya teşekkür ediyorum.
T V Bolu nokta com.